Herkese selamlar, ben Genç Farmer. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bildiğiniz üzere 1-2 haftadır video atamıyorum. Nedenleri ise sürekli farm attığımdan dolayı. Yani bir türlü video çekemiyorum çünkü bayağı bir sıkıntılar oluyor. Nasıl diyeyim? Yani bilgisayar olsun, program olsun, oyun içi sıkıntılar var. O yüzden atamıyorum artık. Sıfırdan arayacağım serimizin devamı olmayacak büyük ihtimal. Ama premium bitti. Gün neler yaptık, neler kastık falan onları sizlere aktaracağım. 2 hafta önce falan çektim. 1-2 hafta önce çektim videoyu. Bugün girişini yapıyorum. Dedim bari boşta kalmasın, YouTube'da atalım bakalım neler çıkmış, neler olmuş. Bu arada ben küçük şeyler çıksa bile çok sevinen bir insanım. Nasıl diyeyim, mesela diyelim artı 7 M'de bastım, bayağı bir sevinirim. Yani şöyle nasıl diyeyim, Artı 9 artı 10 hiç basmadım hayatımda. Yani en fazla artı 7 artı 8 basmışımdır. Onlar da küçük şeyler. O yüzden ne olursa olsun yani neler çıkar çıksın, küçük şeyler olsa bile çok sevinen bir insanım. Umarım yani şey görürsünüz bunu ama nasıl diyeyim. Yani kusura bakma şimdi söylüyorum, çok sevinen bir insan dediğim gibi. Yani upgrade ama bugün fragment videosu olacak. Bu videodan sonra ardından diğer günde upgrade videosu gelecek. Bilginiz olsun. Herkese selamlar, ben Genç Farmer, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda gördüğünüz üzere Chaotic Generator'un yanına geldik. Yani fragment kıracağız. Yanımda PrieSteoS var. Videomuzun sponsoru oldu. Bize 50 tane fragment verdi de vereyim kır videosu falan dedi. Ben de tamam dedim. Bakalım 50 tane fragment kıracağız. Bakalım ne droplar gelecek. O zaman başlıyorum. Hatta şöyle alttan yazıyorum. Başlıyorum kırmaya. Hadi bakalım, umarım güzel droplar gelir de yüzümüz güler. Hatta arkadan bir şarkı açayım da biraz şey olsun. O zaman başlıyorum kırmaya. İlkinden bir shell aldık. Nightmare kristal geldi. Shell geldi. Şöyle bir Helenis falan var mı ya, gelsin. Bir de gold bar geliyormuş. Shell geldi. Kristal geldi.
We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust.
Raptor da olabilir ya. Bir Raptor falan gelse.
I search, but you stay lost.
Boost geldi. Güzel.
We are reaching for the stars, but we're making this too hard.
Shell. Şöyle yapacağım.
And I wonder where you are.
Bu ne abi, gelip duruyor ya.
Yine bu geldi. Slot geldi bir tane güzel. Slot taşı. Kristal geldi. Shell geldi. Shell geldi. Yine bu geldi. Atmasam mı artık? Hadi be. Shell geldi. Helmet falan gel ya. Shell. Kristal. Ben bir şarkı değiştireceğim. Bir şarkı olmadı. Hemen bir şarkı bulayım ben. Evet, şarkımı açtım. Şanslı şarkım. Shell. Shell. Artık gelmesem mi? Shell geldi.
I think the girls with their nails done now.
Axe Avedon zannettim. Avedon geliyor mu ki? Slot. Buz. Shell. Hadi bakalım.
I think the girls with their nails done now.
Raptor çok iyi. Raptor bu arada 10M. Shell, botluk, ayaklık güzel. Kristal. Kristal. 1, 2, 3. Slot taşı. 1, 2, 3. Slot taşı ne oluyor? 1, 2, 3. Buz. 1, 2, 3. Böyle daha iyi. 1, 2, 3.
I think the girls with their nails done now.
Harika. Fusion Stone. Nightmare Crystal. Buna ne atıyor ya? Bir bakalım. O TS atsa var ya, parasının içine geçeriz de TS atmıyor. Botluk. Son 4 tane, heyecanlıyım. İyi be. İyi. Kristal gelme artık. Slot taşı.
Girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now.
Silver bar. Oy. Harikasın dostum. Shell. Deep Scar. Nightmare Crystal. Hadi be, sondan güzel bir şey yap. Bir gold bar. Nightmare Crystal be. Evet. Raptor'umuz 10M, 15M, 10 buradan 25M. Yani yarı fiyat çıktı. Bir düşünelim bakalım, bir upgrade yapalım mı? Olmazsa ben kaydı açacağım, ayarlayacağım. Evet, videomuzun sonuna geldik. Fragmentlerimizi kırdık. Güzel beğeni gelirse diğer bölümde upgrade yapacağım. Yani güzel bir upgrade yapacağız. Şöyle 1 GB'lik falan. 1.5-2 GB de olabilir bilmiyorum ama güzel bir upgrade yapacağız. Videomuzun sonuna geldik. Fragmentlerimizi kırdık. Diğer bölümümüzde ise upgrade olacak. Umarım güzel bir upgrade'imiz olur. Hatta bir spoiler vereyim size. Küçük bir spoiler. R8 basacağız. Bir de 12'den basacağız. Her neyse, bu kadar yeterli. O zaman görüşmek üzere. Diğer videomda sizlere bekliyorum. Güzel bir upgrade'imiz var. Onu da kaçırmayın. O zaman bay bay.